Hayırlı olması dileğiyle ya Allah Bismillah diyoruz, kesiyoruz.
Kadınlarımız şunu diyor. Efendim diyor, ben de ayakta duruyorum. İş yapayım. Efendim diyorsun ki şuraya girsem, hayır diyor, ben kendi işimi yapmak istiyorum, kurmak istiyorum diyor. Benim yanımda çocuğum da olsun diyor, ayrılamıyorum ondan diyor. İşte bugün o girişimci kadınlarımız için bir öncülük yaptık. Burada Ümran Bilim hanımefendiye ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Program için, bu özel anlamlı girişim için ben Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kadına verilen değer, kadının öne çıkarılması, onun girişim gücünün desteklenmesi bizim hem medeniyetimizin, kültürümüzün, inancımızın bir gereği hem de modern dünyanın getirdiği fırsatların kadınlarla buluşturulması anlamına geliyor. Bu girişimleri Urfa'da görmek, Şanlıurfa coğrafyasında bunlara şahitlik etmek büyük gurur veriyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun. Beğendiniz mi başkanım?
Yapıyorlar ya.
Evet, kadına tamam. Her
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sen biraz, sen biraz hayrede yaklaş. Bak kalemler,
Şey hazırsanız savaşın. Saç bakım yağı var. Evet, saç bakım yağı var. Dün mü yolladınız? Demiyor diye bir şey mi var? Hani soruyorsunuz da. Geçen giriyorsun sol dün.
Bugün Girişimci ve Üreten Kadınlar Fuarı'ndasınız. Ee, katılımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla sinerjisi çok yüksek fuarın. İnanılmaz bir e, katılım var. Geriye dönüp baktığımda biz TOBB Kadın Girişimciler Kurulu'nu iki bin yedi yılında kurduk. E, çok az kişiydik. Şehrin ilk kadın girişimcisi olarak da şimdi arkaya dönüp baktığımda yüzlerce kadının olması beni inanılmaz e, mutlu etti. Ve buradan da gördüğüm şu ki e, Urfalı kadınlar gerçekten cesur kadınlar. Anadolu'nun kadınları cesur ve dolayısıyla e, Türkiye'nin ikinci yüzyılında kadınların gücü daha farklı olacak. Buna inanıyorum. Ben bugün bu e, organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve e, ekibine, özellikle Ümran Bilim Hanımefendi'ye ve takım arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. E, girişimci kadınlarının kadınların sayısının artması hususunda bugüne kadar yapmış olduğumuz e, çalışmaları e, inşallah Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu da bugün onları ziyaret ettik. Onlar da e, yeni seçildiler. Hem sizin aracılığınızla ben kendilerini kutluyorum.
Ben Hatice Kübra İlhan, TOBB Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu Başkanıyım. Ee, aynı zamanda mimarım. Ee, iki bin dokuz yılından beri Urfa'da e, tarihi yapı projelendirme ve uygulamaları üzerine aktif olarak e, projelendirme ve sahada çalışıyorum.
Ee, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Girişimci ve Üreten Kadınlar Fuarı'na ilişkin değerlendirmeleriniz neler?
E, bu fuarın olması çok mutluluk verici. E, bu kadar e, çok üreten ve girişimci kadını bir arada görmek e, bizim için gerçekten e, çok gurur verici oldu ve her standı gezerken e, çok duygulandık aslında. E, ben bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, bu aslında bizim için de bir fırsat oldu. E, TOBB Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu olarak aslında biz e, girişimci kadınların niteliğini arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. E, ve bu anlamda çok uzun süredir yapmak istediğimiz bir e, anket çalışması vardı. E, Urfa'da kadın girişimciler hangi alanda sıkıntılar yaşıyorlar e, ve biz bunlara yönelik hangi çalışmaları yapabiliriz üzerinde e, düşünüyorduk. E, bu fuar da bizim için çok güzel bir fırsat oldu. Hem girişimci kadınlarımızla bir araya geldik, e, onlarla birebir etkileşim kurduk. E, hem de onlara bu yapmak istediğimiz anketi de aynı e, zamanda yaptırıyoruz. E, bu anlamda da çok e, güzel bir katkısı oldu bize.
ŞUSO ve TOBB gene özelinde kadın girişimciler destekleniyor. Devletin kadınlara yönelik desteklerini yeterli buluyor musunuz?
Eee, aslında, eee, dönem dönem destekler oluyor fakat, eee, birçok kadın bu desteğe nasıl ulaşacağını bilmiyor. Eee, aslında biz de şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Eee, o desteğe ihtiyacı olan, eee, kadını, eee, herhangi bir resmi kaydı olmadığı için çoğu zaman bulamıyoruz. Eee, bu nedenle aslında her iki tarafın da birbirini, eee, entegreli olarak, eee, çalışması çok önemli.
Önümüzdeki dönemde TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Şanlıurfa Başkanlığı'nı birçok projede görebileceğiz anlamına geliyor mu?
Eee, aslında, eee, Başkanımız Asuman Hanım'ın, şu an vekilimiz olan, eee, daha önce, eee, TOBB Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu Başkanımız olan Asuman Hanım'ın da döneminden, eee, gerçekleştirmek istediğimiz birçok proje vardı. Eee, şu an o gerçekleştirmek istediğimiz projeleri devam ettirmek istiyoruz. Araya pandemi girdi, eee, deprem girdi, birçok afetlerle karşılaştık. Eee, buna rağmen aslında iki bin on dokuz yılından itibaren, eee, çok başarılı, çok güzel çalışmalara imza atma olanağımız oldu. Eee, bundan sonraki süreçte de yine kadın girişimcilerin niteliğini ve istihdamını arttırmaya yönelik, eee, çalışmalarımız olacak.
Vahide Gökmen, Suruç Kibele Kadın Kooperatifi.
Ee, Üreten ve Girişimci Kadınlar Fuarı'na katıldınız. Ee, fuara katılımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya fuara katılmak tanıtım açısından iyi bir şey aslında. Yani bir nevi bir şey e, açılım. Biz beş yıldır kurulmuş bir kooperatifiz. beş yıldır sürekli kendi alanımızda. Ama fuara katılmak güzel bir şey oldu yani. Her kesime ulaştık.
Kooperatif, evet. Kooperatifin kaç üyesi var ve neler üretiyorsunuz?
E, kooperatifin şu an hali hazırda kırk üyesi var. E, biz yöresel ürünler aslında üretiyoruz. Yöresel ürünleri dışarı gönderiyoruz. E, batıya gönderiyoruz. Biber salçası, domates salçası, nar eşkisi, ondan sonra nane, kekik, öyle tarz şeyleri üretiyoruz.
Girişimci ve Üreten Kadınlar Fuarı'na katılım gösterdiniz. Fuara, fuara ilişkin izlenim ve görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu sene bildiğiniz üzere ilki yapılıyor. Ee, biz de bir e, Şanlıurfalı girişimci ve turizmci olarak bu e, fuarda ve buluşmalarda e, yerimizi aldık. Bundaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi e, Urfa'nın ilk girişimci yüzlerinden birisiyim bildiğiniz üzere. E, bizim gibi rol model olmuş insanlar bu buluşmada, bu fuarda yer alarak yeni jenerasyona, yeni e, sektöre ya da yeni pazara girecek olan girişimcilere örnek olmak amacıyla biz de yerimizi aldık burada. İki markamızla buradayız. Raya Seyahat olarak e, seyahat ve turizm kısmında, Kitisiz Art Shop olarak da bildiğiniz üzere bizim hediyelik eşya grubumuz var. E, hem turizme yönelik hem ev kullanımına yönelik. Onlarla ilgili burada yerimizi aldık. Hem e, yaptığımız işin detayları hem farklı bir konseptle insanlarımızı buluşturmak adına e, bu buluşmalarda yerimizi aldık. Beş gün süresince burada olacağız.
E, bu buluşmanın Urfa için biliyorsunuz hep başından beri konuştuğumuz bir konu var. Urfa'nın fuardaki fuar algısı dışarıda maalesef biraz negatif boyutta. Bu tür etkinliklerle o algının kırılmasına yönelik çok ciddi bir adım atılmış olacak. Buradan Sayın Zeynel e, Başkanımıza ve ekibe e, teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Çünkü kadının elinin değdiği her şeyin ne kadar güzel ve farklı olabileceğinin bir göstergesi oldu bu. Çok nitelikli bir etkinlik oldu. Önümüzdeki sene inşallah devamında ilkin bölgesel, sonra ulusal, belki uluslararası boyutta kendi türünde tek olacak bir etkinlik olacağını düşünüyorum ben.
Şimdi Urfa'nın ilk kadın girişimcilerindensiniz. Bugün baktığımız zaman onlarca kooperatif, işte ferdi firmalar e, fuarda yerlerini aldılar. Bunları görünce duygularınız ne oldu?
Yani Urfa'nın ne kadar yol kat etmiş olduğunu gördük ve özellikle gençleri görünce ben çok duygulanıyorum. Çünkü ben sektöre başladığımda, işe başladığımda Urfa sokaklarında bir elin parmaklarını geçmeyecek derecede girişimci vardı. Ee, özellikle gençler, okumuş gençlerin e, bu sektöre kazanması, piyasaya kazanması gerçekten Urfa için büyük bir şey olacak. Biliyorsunuz Türkiye'nin en genç nüfuslarından birine sahibiz. Dolayısıyla bu çocukların da bir şekilde turiz, e, ticarete kazandırılması gerekiyor. E, güzel bir, e, yani duygulandıran ve e, sözler gerçekten dökülemiyor insan ağzına ama onları görünce ben çok duygulanıyorum.
Ben Aslı Melik Dişikırık, Urfa Agro Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatif'in şu an mevcut yönetim kurulu başkanıyım. E, fuara katılım çok güzel. Biz iki bin yirmi bir yılında kurulduk. Kurulduğumuzdan beri çeşitli fuarlara katıldık. Fakat bu kadar yoğun katılımlı bir fuar hiç görmemiştik. Ve bunun kadınlara özel olması bizim için çok güzel avantajlar sağladı. on dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde kurulduk biz. E, kurulduğumuzda e, Harran Üniversitesi Teknokent binasının endüstriyel mutfağında atıl olan bir endüstriyel mutfağı vardı. Bunu işlevsel hale getirip orada e, içli köfte, ağzı açık, ağzı yumuk şeklinde e, Urfa'nın değerli ürünlerini e, üretmeye başladık. Bununla beraber bizim coğrafi tescilli olan ürünümüz isot, biber salçası, kurutma gibi ürünleri ürettik. Turşu, Urfa'ya ait olan eş, eşkili dediğimiz turşu, diğer karışık turşu ürettik. E, ve iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi üç yılına gelene kadar pazarda kendimize güzel bir yer bulma e, noktasında güzel adımlar attık. E, markete girmek temel hedeflerimizden biriydi. Çünkü biz standartize ve kalite parametreleri düşünülmüş şekilde üretim yapıyorduk. Zaten arkada gördüğünüz resimler de bizim kendi kooperatifimize ait resimler. Yani bütün hijyen şartları düşünülmüş, e, bütün parametreler incelenmiş bir şekilde üretim yapıyorduk. Fakat iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde şehrimizde yaşanan öncelikle deprem sonrasındaki sel felaketi bizim mutfağımızı vurdu. Mutfağımız bodrum katta bulunuyordu ve bütün makine ekipmanımız kullanılmaz hale geldi. Bu yüzden Şubat ayından beri üretim halinde değiliz. Bu ürünler geçmişten kalan ürünlerimiz, şu an satış değil, sadece bu ürünleri kullan-, e, ürettik diye buraya getirdik göstermek amaçlı.
Adım Türkan Tuzcu, Adıyaman'dan geliyoruz.
Ee, bu Kadın Girişimciler Fuarı'na biz de katıldık. Ee, Adıyaman'da kooperatifimiz var. Sağ olsun belediyemiz bize destek sağladı, yer tahsis etti. Biz de orada ürünlerimizi çıkarıyoruz. Kendi çapımızda e, işte badem üzerine çalışma yapıyoruz. Adıyaman'ın bademi ünlü olduğu için Adıyaman'ın bademiyle tanıtım yapıp bütün ürünlerimizi badem üzerine yapıyoruz. E, Depremden dolayı bayağı bir e, zor şartlar yaşıyoruz. Bu şekilde kendimizi, Adıyaman'ımızı kalkındırmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kadınlar olarak, kooperatif olarak üretim yapıyoruz elimizden geldiğince.
Kooperatifimizin kaç tane üyesi var?
yedi tane üyesi var. yedi kişiyiz biz mutfağımızda. yedi kişi olarak çalışıyoruz. Elimizden geldiğince böyle güzel ürünler çıkarıyoruz. Organik, doğal, lezzetli ürünler çıkarıyoruz.
Efendim biz dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Şanlıurfa'da doğduk. Tamamen gönüllülük esasıyla, hiçbir kamu kuruluş, özel veya şahsa bağlı olmaksızın tamamen bağımsız ve tamamen gönüllülük esasıyla rotamız iyilik sloganıyla kurulduk. Genelde köy okullarına kitap kırtasiye yardımları, kütüphaneler açma, ihtiyaç sahiplerine ulaşma gibi birçok alanda faaliyet göstermekteyiz.
Kaç gönüllümüz var?
Ee, bizim şu an öze-, öncelikle sorunuzdan hemen önce Şanlıurfa, Adıyaman, Hatay, Iğdır, Van, Bursa, Ankara, Mardin şehirlerinde temsilciliklerimizin olduğunu ve yaklaşık altı yüz kişilik bir ekibe sahip olduğumuzu söylemek istiyorum.
Burada insanların hayatlarına dokunarak sağlık ve varlık yolunda ilerlemelerine yardımcı oluyoruz.
Ee, Üreten ve Kadın Girişimciler Fuarı'na katılan vatandaşların e, standınıza e, ilgileri nasıl?
Bayağı bir yoğun ilgileri var. Ee, üç günden beridir maşallah bayağı bir yoğun ilgileri var.